Merhabalar. Bu dersimizde şuradaki layer katmanlarını bir düzenlememiz gerekiyor. Epey bir karışmış. Buraya kadar düzenlemiştik manşete kadar. Şimdi şu arama alanını hemen Move tuşuyla seçeceğim. Şöyle geliyorum. Buradaki alanların hepsinin üstünden geçiyorum ve bakın şöyle katmanları atlayarak da olsa seçiyor. Bunu hemen bir Ctrl G ile grupluyorum ve bunu arama alanı diye ekledim. Bakalım bir eksik atlayan bir şey var mı? Yok. Evet, gayet güzel bence hepsi. Başarılı. Bütün alanların hepsini seçebilmişiz. Ve kilitliyorum bunu da. Şimdi hemen şuradaki alanları seçelim. Buradaki alanları da şu şekilde kapsayacak şekilde tamamını seçiyorum. Ctrl G'ye basıyorum. Buna önce şöyle yapalım. Sol, sağ. Sol alan. Evet, şurası da sağ alanımız. Şöyle sağ alan diye bir grubun içine alalım. Sağ alan. Evet. Bunları daha sonra isimlendirini değiştirebiliriz. Tamam, doğru. Burası da doğru. Evet, gayet güzel. Buralara kadar yaptık hepsini. Şimdi şuradaki alanı yapacağız. İsimlendirebiliriz. İsimlendirmeleri verebiliriz. Hemen sol alanın içine girelim. Bunları da kendi içinde gruplandırabiliriz. İstiyorsanız bunları isim verebiliriz. Şu alana bakıyorum. Önce gruptan layer'ı alıyorum. Tıklıyorum. Burası background alanıymış en üstte. Şuraya tabs icerik ya da tabs demeyelim. Tab diyelim. Tab icerik BG. Evet, onu işaretledik. Şimdi üstteki alanları yapabiliriz. Hemen şöyle space'e basıyorum. Şuradaki alanları Ctrl G bakalım. Evet. Tab buton diyorum. Tabs buton. Ve şunu da şöyle yapalım. En üstte alayım. Aktif olan. Aktif tab. Bunlar da pasif tab. Hepsini isimlerini aynı yapalım. Değiştiriyorum isimlerini. İsimleri de karıştırmamak için yazının üstüne çift tıklıyorum ve şunları da küçültelim. Evet, şu şekilde alanlarımızı düzenlemiş olduk. Şöyle yapalım. Evet. Şu anda bakıyorum. Tamam, gayet güzel. Şimdi bu alanın üstüne, tab alanının hemen üstüne içerikleri girelim. Yazı alanını. Şimdi bakalım sitemizden neler yapmışız. Yeni yeni eğitimler, yeni videolar, kredi satın al. Şimdi kredi satın al ben oraya yapmayacağım. Şöyle yeni eğitimler diyelim. Birincisi yeni eğitimler olsun. Hemen tıklıyorum. Buraya yazı tipini şöyle bir griye yakın bir renk yapalım bakalım ilk başta.
En yeni dersler diyelim. En yeni dersler. Burada yazı karakterlerini aralarını açtığımız için şuradan dolayı bakın şöyle 200'ler. Buradan tıklıyorum. Burada reset karakter dediğimde varsayılan Myriad Pro'ya dönüyor. Burada hemen trebuchet'ı alıyorum. Bunun değerini de 14 yapıyorum. Evet, 14'e baktıktan sonra OK diyorum. Bakalım. Escape'e basıyorum. Yanlışlıkla tıkladım. Yazının üstüne bir kere tıkladığımda T harfindeyken direkt içine geliyor. Evet, en yeni dersler bu şekilde oldu. Ctrl 1'e basıyorum. Her zaman için web sayfasının internette gözüktüğü hali %100 hali. Bu şekilde eğer gözünüze hoş geliyorsa öyle bırakabilirsiniz. En yeni dersler dedim. Bunu biraz aralarını açabiliriz. Şuradaki özellik 100 yaptığımda fazla geldi. Bakalım 50 yaparsak. Evet, 50'de biraz daha düzgün. Hemen yazının rengini değiştiriyorum buradan. Yazının rengini şuradaki koyu renge yakın ya da açık renge yakın bir renk yapalım. Evet. Bunu istersen aktif rengini altını çizili de yapabiliriz. Ama ben yapmayacağım. Şuradan hemen Blending Option'dan buna bir Drop Shadow verirsek bakalım. Evet, bunu 1'e 1 yapıyorum. 1'e 1. Evet, daha belirgin oldu. Bu Drop Shadow zaten CSS ile düzenlenebilecek bir şey. Text Shadow vererek bunları şu görüntüyü elde edebiliriz. Yani herhangi bir resim olarak kaydetmemize gerek yok bunu. Buradan 60 yapsam bunu. Evet, fena değil. Şimdi bu şekilde yeni dersler. Diğerlerini kopyalayacağım. Aynı mantıkla. Şöyle yapalım. Move tuşunu alıyorum. Alt tuşuna basıyorum ve bu dersin aynısını şuraya Shift tuşuna basarak aldım. Tekrar bir daha alt tuşuna basıyorum. Sürüklüyorum. Şöyle bakın, burada ya da şurada Shift'e bastığım anda hizalı olarak aynı yere geliyor. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Ve bunu da Shift alt tuşuna bastım, sürüklüyorum. Shift'e bastığım anda buraya geldi. Buradaki sadece değişikliği şöyle yapalım. Bunu en üste alayım. Bunları, evet, şurası bakalım. Burası. Buraya aktif tab text diyorum. Evet, aktif tab text dedim. Şimdi burada hemen bunun yazı tipinin rengini de değiştirmemiz gerekiyor bence. Şimdi tıkladım, yazı rengini şöyle yapabiliriz. Buradaki yeşilden yaparsak veya maviden yapalım, bakalım nasıl olacak. Mavinin üstüne tabi gölgesi güzel olmadı. Evet, gölgeyi güzel olmadı. Şöyle yapacağız. Gölgeyi de Yazıyı mavi yaptık. Gölgeyi şöyle yapabiliriz. Color Overlay'den kırmızı yaparsak, evet, kırmızı daha güzel durdu gibi sanki. Kırmızı yapıyorum. Böyle bırakıyorum şu anda orayı. Şu an isimlerin önemi yok. Hepsine aynı isimleri verdim ben. Daha sonra değiştiririz. Evet, bu alanımızı da yaptık. İsimlendirmeleri. Bunları tam ortaya hizalamak için de şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradan seçim alanını alıyorum. Herhangi bir seçim aracını. Şu şekilde seçim alanı oluşturuyorum. Şimdi bu seçim alanı oluşturduktan sonra Move tuşunu alıyorum. Buradaki yeni yazı sekmesini bulmam lazım. T'ye basıyorum. Bakalım, seçemedim orayı. Neden dolayı bakalım. Hangisi? Burası değil, bu değil. Bu. Evet, şu derse şeye tıklıyorum, yazıya. Ve burada dikeyde ortala tuşuna bastığımda bakın ortalıyor. Hemen Move tuşuna tekrar basıyorum. Bu seçim alanını buraya taşıyorum. V harfine basıyorum. Öteki yazıyı buluyorum. Evet, o yazıyı bulduk. Move tuşu tıkladım, ortaya geldi. M harfine basıyorum. Space'te yan tarafa geçtim. Çektim. Aynı şekilde buna geldim. V harfine bastım. O da bu olması gerek. Bakalım. Bu değilmiş. Bu hiç değil. Bakıyorum, bulamadım. Evet, o da buymuş. Buradan V harfindeyken ortalama tuşuna basıyoruz. Pardon. Ctrl Z. Ortalama tuşuna bastım ve bunu da ortaladık. Ctrl S ile kaydediyorum. Ctrl 1 Tab tuşuna basıyorum. Evet, %100 görünümü bu şekilde. Evet, sitemiz yavaş yavaş oluşuyor. Şimdi hemen şuradaki alanları yapalım. Buradaki alanlar için bakıyoruz neler varmış. Öncelikle dersin nerede olduğu, dersin başlığı, tarih alanı var, resim ve burada eğitime git diye bir şey linkimiz var. Şimdi bunu daha görsel olarak nasıl yapabiliriz? Onu düşünmemiz lazım. Şimdi burada tabii ben uzatacağım burayı biraz daha. Burada birkaç tane alan yapacağız. Şimdi burayı şöyle yapalım. Rounded Rectangle Tool'u alıyorum. CS6'nın yeni özelliklerinden bir tanesi şu noktalı alanı alacağım. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. 3 piksel diyor. Bu 3 pikseli de buradan küçültüyorum. 1 piksel yapalım. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Stroke rengi, çizgi rengi hiç dolgu rengi olmasın. Çizgi rengi siyah olsun şu an için. Ve şöyle bir görüntü elde etmeye çalışıyorum. Bakalım buraya bir çizelim. Nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Evet, Move tuşuna basıyorum. Bakalım nereye çizdi bakalım. İçi dolu olmadığı için path alanına mı çizdi?
Bakalım. Şunları sileyim ben buradan. Evet, bunları da şimdi silmeyeceğiz. Şöyle yapalım. Bir daha deniyorum. Round to Rectangle Tool. Şimdi beyaz olmuş, evet, herhalde o yüzden zannedersem. Şuradan rengi seçeyim. Farklı bir renk alayım. Şuradan griye yakın bir renk yapalım. Evet. Az önce yanlışlıkla seçemedik. Stroke rengini de siyah yapıyorum. Şu an aktif olanı yaptı. Biz bir çizelim. Çizdikten sonra değiştirelim bakalım. Evet, şu anda bir tane çizdik. Şöyle bakalım noktaları var mı? Yok noktaları. Şimdi bunu evet, bir daha çizelim burada çünkü bir sıkıntı oldu. Tekrar ediyorum. 3 piksel noktalı alan. Evet, bizim seçtiğimizi yapıyor. Ne hikmetse. Şöyle yapacağım. Bir tane çizeyim. Çizdikten sonra buraya geliyorum. Evet, şu anda bakın çizim yaptıktan sonra buraya geliyorum. Buradan bunu 1 yapıyorum. Kenarlığını 1 yaptım. Ve bunu noktalı yapıyorum. Evet, noktalı hale getirdi. Genişlik değerinde buradan seçiliyken bakalım 640 yapalım. Evet, 640 yaptım. Şöyle tekrar ediyorum. Şu tarafa doğru gelsin. Biraz daha. Bir daha buradaki shape'e tıklıyorum. 640'tı. 650 yapıyorum. 660 yapıyorum. Evet, 660'da bırakıyorum. Yükseklik değerinde 200 yapıyorum. Yeterli gibi duruyor. Bakalım. Evet, iç rengini de fill değerine düşürüyorum. Fill değerini düşürdüğüm için Ctrl 1'e bastım. Tab tuşuna bastım. Evet, fill değerini düşürdüğüm için iç rengi kayboldu. Dıştaki çizgi rengi kaldı. Bizim verdiğimiz şekil gibi noktalı olarak devam ediyor. Şimdi buraya tekrar tıkladığımda ve buradaki şekle tıkladığımda düzenleme moduna geçiyor. Buradan istersem oradaki rengi de şöyle griyi alırsam, bu 1 pikseli de 2 piksel yaparsam nasıl bir görüntü elde ederiz? Biraz daha belirgin bir alan olacak zannedersem. Evet, bakalım. Çok mu kötü oldu? Evet, biraz kaba oldu sanki. Diğeri daha güzeldi. Bir piksellik alan daha makbulmuş demek ki. Evet, şimdi burada tıklıyorum. Evet, böyle daha kibar. Bu şekilde bırakacağım. Bunlar şimdi tabii ne kadar icerik ekleyeceğimize göre bakacağız. Bu alanı uzatacağız. Birkaç tane, ben çok fazla uzatmayacağım ama çünkü. Hem sitenin nasıl uzadığını da göstermek için böyle bir şey yapıyorum. Videomuz biraz uzadı. Bir sonraki derste bu alanları tamamlayacağız. Sonra devam edeceğiz dersimize. Bir sonraki derste görüşmek üzere.